Bizim şekilde zamanımız çok
Bir fotoğraf alalım. Buraya bakarsak hemen. Biraz geriye doğru alabilir miyim? Tamam. Mikrofon tut.
Ee, Rusya ziyaretimiz her şeyden önce e, uzun bir e, süredir planlanmış, uzun süredir hazırlığı yapılan bir ziyaretti. Türkiye'de aslında toplumun Rusya ile veya herhangi başka bir ülkeyle savaş istediği falan yok. Bu A K P hükümetinin verdiği yanlış kararların sonucunda oluşmuş bir gerilimdir. Ve bunun bir hata olduğunu bizden önce Cumhurbaşkanı ve Başbakan ifade etmiştir. Önce Rusya tekrarlarsa yeniden vururuz demişler. Hemen akabinde Rus uçağı olduğunu bilseydik bunu yapmazdık dediler. Bir müddet sonra da bütün suçu günahı pilotun üstüne atmayı tercih ettiler. Ve Avrupa'da Paris'teki konferansta koridor koridor Putin'le veya Lavrov'la karşılaşıp en azından bir görüntü verebilmek için çırpındılar bunlar. Ve halen Dışişleri Bakanı ya da Cumhurbaşkanı Rusya ile temas kurabilmek için bir telefon görüşmesi bile yapabilmek için çırpınıyor. Peki madem bu kadar doğru bir iş yaptınız, madem bunun arkasındasınız, o zaman ilkeli durun, dik durun. Çünkü yaptıkları hatanın farkındalar. Rusya'nın uçağının düşürülmesinin Türkiye'ye tek bir tane faydasını söylesinler, ben özür dileyeceğim. Milyonlarca insan şu anda mağdur olmuş durumda. Rusya'da iş yapan, ticaret yapan, ithalat ihracat yapan, orada efendim ihale almış olanlar, öğrenciler, çalışmaya giden işçiler, buradan mal gönderen efendim Akdeniz'de narenciye üreticisinden Laleli esnafına kadar herkes mağdur olmuş durumda ve milyonlarca yurttaşımızı ilgilendiriyor bunlar. Hükümet ne yapıyor? Kılını kıpırdatabiliyor mu? Hayır. Sadece kim yapabiliyor? Biz yapabiliyoruz. İçeride ve dışarıda istikrarlı, ilkeli barış politikasını savunabildiğimiz için bunu yapıyoruz. Ve öncelikli konumuz buydu. Gittik, görüştük. Buradan da tekrar ediyorum. Bu konuda mağdur olmuş öğrenci arkadaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyan herhangi bir işveren, işçi bize başvurabilir. Elimizden geleni yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Böyle hamasetle efendim ülkeye ihanet ettiler, millete ihanet ettiler teraneleriyle kendi hatalarını örtemezler. Çaldığınız, çırptığınız bu ülkeye yaptığınız kötülüğün haddi hesabı yok. Şimdi bunları örtmek için Büyük laflar ederek, yarın öbür gün yutacakları büyük laflar ederek bugün bizim üzerimizden kendi hatalarını kapatmaya çalışıyorlar. Ben Sayın Davutoğlu'na şunu hatırlatmak istiyorum. Yarın bir gün yutacağın lafları bugünden söyleme. Bak İsrail'le ilgili ne diyordunuz? Hangi noktaya gelindi? Rusya ile de öyle olabilir. Politika bakın ülkeyi hangi noktaya getirdi? Yüzde kırk dokuz buçuk oy almaları bütün politikaların başarılı olduğunu göstermez. Toplumu korkuyla, şokla, tedirgin ederek, güvensizliğe iterek bu noktaya getirdiklerini gösterir. Keşke doğru politikalar uygulasa kırk dokuz buçuk değil, yüzde seksen oy alsalar. Ama çok başarısız bir hükümet, kukla bir başbakan, yetkisi, etkisi hiçbir şekilde kalitesi olmayan bir siyaset üreten bir hükümetle karşı karşıyayız. Allah hepimizi korusun. Gidişat iyi değil.
Efendim, Lavrov, Lavrov'la bizzat görüştünüz.
Ne diyelim?
Sizce Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin normalleşmesi yönünde bir öngörünüz var mıdır?
Bakın bunun için bunun için çaba sarf ettik.
Onu sezebildiniz mi?
Orada basın önünde de ifade ettim, kapalı görüşmede de ifade ettik. Bir hükümetin hatalı yanlış politikaları bir toplumun tamamına fatura edilmemelidir dedik. Türkiye toplumunun bu işte suçu günahı yok. Şimdi bakın Moskova'dan geldiğimiz uçak bomboştu. Daha önce yer bulamazdınız. Günde birkaç uçak kalkıyordu ve Rusya'nın neredeyse bütün şehirlerine Türkiye'den doğrudan uçuşlar vardı. Hepsi iptal. Bomboş uçaklar Moskova'ya gidip geliyor. Birçok uçuş da artık kaldırıldı, iptal oldu. Kimdi bunlar peki? Çalışan insanlarımızdı, bizim insanlarımızdı işte. Hepsi perişan durumda. Yani biz oraya gittiğimizde onlarca işveren esnaf bize ulaşmaya çalıştı. Malı gümrükte takılan, efendim sınırda e, deport edilen, dışarı atılan, vize olmadığı için bir Ocak'tan itibaren işi gücü bırakıp terk etmesi istenen bir sürü insan var. Bunlara yardımcı olmayacak mıyız? Kim yapacak bunu peki? Umurlarında mı bunları? Şimdi H D P bunu yapmaya çalışıyor. Bir diyalog kapısı kurmaya çalışıyoruz. Bunu vatana, millete ihanet olarak burada ifade eden bir anlayışla biz hangi sorunu nasıl çözeceğiz? Allah billah aşkına şu millet bir dönüp baksın. İstikrar istikrar deyip tek başımıza iktidar olacağız, istikrar sağlayacağız diyenlerin şu seçimden sonra yaptıklarına bir baksınlar. İçeride iç savaş başladı. Rusya ile savaş noktasına geldik. Irak'la neredeyse savaş noktasına geldik. Suriye'ye girdik gireceğiz zaten. Böyle bir rezalet olabilir mi? Bunların hesabını veremeyecekleri için sürekli H D P'yi hedef gösteriyorlar. İşte burada vatan hainleri var. Bakın üç gazete emirlerindeki üç gazete başbakanın talimatıyla aynı manşeti atarak çıktılar. Toplumu böyle yönlendiriyorlar, böyle yönetiyorlar. Ha Türkiye toplumu buna inanıyorsa bu yalanlara yapabileceğimiz bir şey yok. Biz bildiğimiz doğru ilkeli yolda siyaset yapmaya devam edeceğiz.
Başka ne yapabiliriz ki? Yani bunlara boyun mu eğelim? Bu hırsızlara, memleketi parsel parsel çalıp satanlara, talan edenlere karşı suskun mu kalalım, sessiz mi kalalım? Yani bizi hain ilan ettiler diye boynumuzu büküp bunların karşısında diz mi çökelim? Hayır. Doğru birdir. Biz de onun arkasına gitmeye devam edeceğiz. Bu ülkenin birlikte, kardeşçe, özgürce yaşamına ve geleceğine inanan bir partiyiz. Bunun için çabalıyoruz, bunun için çalışıyoruz. Moskova ziyaretimiz de bunun içindi, Amerika ziyaretimiz de bunun içindi. Yarın başka ülkeye gideriz. Onlar da bunun için yapılır. Kendileri artık dünyada itibarsızlaşmış, tek bir liderle bile görüşemeyen bir hükümete dönüştüler. H D P şu anda devleti değil ama toplumu te- temsil eden Türkiye'nin aydınlık yüzü olarak dünyanın her yerinde saygı görüyor. Bunu da e, kaldıramıyorlar, hazmedemiyorlar. Dönüp kendilerine baksınlar. Kim vatanı satıyor, ihanet ediyor, parsel parsel parçalıyor, götürüyor. E, toplum onu daha iyi bilir. Ben teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun arkadaşlar.
Halkların Demokratik Partisi eş genel